Bunu filan vurursun geri. Beri yanda. Ha.
İsmim Songül. Konya'nın Taşkent ilçesinde dünyaya geldim. 10 kardeşten en küçükleriyim. Bu son olsun diye ismimi Songül koymuşlar. Mayıs'ta dünyaya geldim. Bahar çocuğum yani. <laughs> İşte biz hayvancılıkla uğraşıyoruz. Geçimimizi hayvancılıkla sağlıyoruz. Aklım erdi ereli hayvancılıkla uğraşıyoruz biz yani. Babamdan gördüğümü, annemden gördüğümü böyle yapmaya çalışıyoruz. İşte okula gittim, orta okula kadar okudum. En büyük hayalim beden eğitimi öğretmeni olmaktı.
Saçım. Ana.
10 çocuğun onu da annemizin sırtında büyümüşüzdür. Böyle önceleri ne bileyim birine çocuğa bak diye bir yere çocuk kesinlikle ve kesinlikle olmazdı. Yani yağmur yağsın, kar yağsın o çocuk o sırtta gider gelirdi. Bu öyle. Şimdi aynı ben de öyleyim. Yani 4 tane çocuğum var. Dördünde daha şimdiye kadar birine bak diye koymadım. Arkamda götür, arkamda getir. Aynı yani ufaklıktan o geçinin içinde büyüyünce şimdi bize bu hayat hiç zor gelmiyor yani. Belki sonradan görmeyip de şimdi görseydim yapamazdım belki ama ufaklıktan bu işin içinde olunca kolay bir iş yani yapılıyor.
Oğlan şimdi. Sen çıkma, sen kal burada.
Ben memnunum hayattan. Ya bu işi severek yapıyorum. Geçilerle iç içe. Geçi olmazsa yaşayamaz gibi bir şeyim ben yani şu anda. Başka bir işte çalışamam. Bir el işinde kesinlikle çalışamam. Birinin emrine gelemem ben yani. Burada kendi başıma dağda sabah topluyorum, öğlen geliyorum evime. Yemeğiydi, bulaşığıydı edip tekrar geçime gidiyorum. Kalk diyen yok, otur diyen yok. Şunu böyle yapıyorsun, bunu böyle yapıyorsun diyen yok. Öyle işte. Severek yapıyoruz yani.
Hey hey. Hey. Hey hey. Hey hey. Hey. Hey hey. Hey hey. Hey hey.
En hoşuma giden şey böyle geçinin karnı doydu da eve doğru daryalak geldi mi benden mutlu kimse yok. Geçinin karnı doydu mu bana bir huzur geliyor. Yani biz önce hayvanlarımızı düşünürüz, sonra kendimizi düşünürüz. Onun için yani geçinin karnı doydu eve doğru daryalak geldi mi her şeyler bizimmiş gibi oluyor. Güzel oluyor yani.
Hey hey.
Kimse bize bu işi zorla yaptırdığı yok. Biz kendi isteğimize göre yapıyoruz yani. Biz de biliriz satıp savup şehire gidip yerleşmesini. Ha yok, böyle daha güzel. Yani şehir yerinde yaşanmaz ya. Ben gerçekten bir şey oluyor, bir mecburiyetten dolayı bir arabaya binsem benim en fazla gideceğim 5 dakikadır. 5 dakikadan sonra ben kesinlikle arabayla gidemem. Ben indirin burada kalayım ben derim. Yani dayanılmaz bir şey. Şehirde zaten gittiğinde geldin mi sürekli kafan ağrıyor, alışkın olmadığını. En güzel hayat dağda. Bize göre. <laughs> Normalde ben 5-5.30 ayakta olurum. Çünkü sabah şeyini, yemeğini hazırla, kahvaltıyı, köpekleri yalla. Bizim köpeklerimiz, biz ekmeği yemeden köpeklerimizi kesinlikle ve kesinlikle ilk önce köpeklerimizin karnını doyururuz. Akşam da aynı öyle, kendimiz yemeden köpeklerimize bakarız. Köpeklerimiz çok kıymetlidir bizim. Yani yörüyün köpeği olmazsa olmaz.
He.
Tekeler geliyor mal.
Gel.
Sabah kahvaltımızda peynirimiz olur. Kendimiz yaparız bunu, doğal peynir, tereyağı. Yağlı adak deriz biz. Yerleşim yerindeki insanlar yağlı ufak der, dolaz der. Bu adak yağlı tereyağıyla yapıyoruz bu adağımızı. Sabah kahvaltısını öyle savuyoruz.
Oturalım.
Ali bak küçük böreğin var burada, gel. Ondan sonra bu işte geçeye gidecek olanlar gidiyor. Evde kalanlar evin işiyle meşgul oluyorlar. Köpeğin yalını pişiririz. Evde geçi kalır işte, davara uyuyamayan topal, kör diyen gibi. Onlara yem su veririz. Ekmek atma işi olur. Genelde ekmek atmak çok zor. Yalnız iş değil. Ekmek atarız yani nasıl diyeyim? Yardımcı olur genelde pişirmesine, ondan sonra açmasına. Biz sabah yaptık mesela Pervin ablayla Gülseren teyze yardım etti. Attık ekmeğimizi.
Broadway hem az hem çok. Ondan sonra Toros hem az hem çok.
Öğlen işte çobana börek, peynirli börek yaptık çobana öğlen gelince. Geçi öğlen eve gelir, 2-3 saat yatar. Ondan sonra çoban ekmeğini yer, içer. Tekrar geçiye gidecek olan gider, evde kalan evin işini eder.
Anne geç.
Evin işleriyle uğraşırız. Süpür, ondan sonra bulaşık yıka, köpeğin yalını pişir. Öyle işte evde kalan bunu eder başka. Yani odun toplanır. Yağmurlu havalarda evin üstüne branda çekeriz, yağmur içeri girmesin diye. Ark yapılır arkasına, içeri su gelmesin diye. Arktan gider evin arkasına gelen su. Öyle işte evimize suyumuzu getiririz. Başka da bir günümüz böyle geçiyor yani.
Bunu niye kapatıyorsunuz? Bu tanıyacak şey.
Bir tane de. Oh. Ya bir şeyin yok annem maşallah. Allah sağlık sıhhat versin. Çoluğunu çocuğunu büyüt bir şöyle. Ne diyor?
Değil mi? Bu evde şey diyor.
Evet.
Çocuklar gidip geliyor.
Çocuk.
Bir de Mahmut'a sabah kalk demesi beni öldürüyor.
Odunlardan da güzel ekmek olur ha.
Herhalde. İyi açıyorsan mesela.
Az önceden de sıkıntıları varmışmış hele. Çocuk şeyinden.
He, anladım.
Ne yapalım böyle.
Olsun.
Şimdi daha gideyim.
He.
Eşimin ailesinin yanında aynı yine geçi deve diyen gibi uğraştık. 8 ay onlarla kaldık. Oradan biz ayrılmaya karar verdik Mahmut'la. Kendi işimizle uğraşalım işte. Kendi ne kadar sakin baş başa kendi işimizle uğraşmaya karar verdik. Oradan babam ayrıldık biz işte. Mahmut'un babası geçi verdi. Zaten bu her ayrılırken verilen bir şey. Yani çadırını alırlar, evinin içinin eşyasını verirler. Ondan sonra <clears throat> geçisini verirler. Geçisi yoksa kendi geçilerinden verirler. Yani
Yani her Yörük ailesi evlenen çocuğa bunu yapıyor mu?
kesinlikle yani onu evlendirelim, tamam ne iş yaparlarsa yapsınlar gibi yok Yörük'te öyle bir şey kesinlikle yok. Çadırını alırlar, evinin içinin eşyasını alırlar, ondan sonra malını verirler. Bize verdiler, geçi verdiler, deve verdiler. Ondan sonra evimizi, çadırımızı aldılar. Yani dört dörtlük ayırdılar bizi. Yani bize sadece onu yapmak kaldı, onu üretmek kaldı. Biz 50 geçi Mahmut'un babası verdi, 50 geçi benim babam verdi. Biz ondan ürettik. Yani şimdi Allah'a çok şükür bayağı da bir malımız var.